Herkese merhaba. Bugün harika bir projeyle karşınızdayım. Nazara inanır mısınız? Ben inanırım. O yüzden bugün dedim ki güzel bir nazar boncuğu yapalım, hem de yünlerden. Bakın nasıl görünüyor, harika değil mi? İsterseniz evinize şöyle bu nazar boncuklarından boyutlu boyutlu böyle birkaç tane yapıp süs yapın. İsterseniz bunu daha da minnacık yapın, bilekliğe koyun, ayakkabılarınızın terliklerinin kenarına koyun. İstediğiniz her yere bu boncuklardan, bu yünlerden yapabilirsiniz. Bu nazar boncuğu ponponu yapmaya hazır mısınız? Hadi yapımına başlayalım. Yapımı da çok eğlenceli. Ponpon yapma aparatı kullanacağım. Bunlar biliyorsunuz böyle dörtlü bir şekilde normal böyle paketlerde çok ucuza satılıyor. Ben şimdi bunu medium olan boyutuyla yapacağım. İstediğiniz boyutta da yapabilirsiniz. Benim böyle bir aparatım yok, ben ne yapacağım diyorsanız burada gördüğünüz gibi U şeklinde iki tane mukavva ya da kartonu kesiyorsunuz, üst üste koyuyorsunuz ve şimdi benim yapacağım şekilde yünleri sarıp bağlıyorsunuz. Mickey Mouse pomponda, çilek pomponda ben mukavvayla da yapmıştım. Şimdi 4 farklı renkte yüne ihtiyacım var. Koyu lacivert, mavi, açık mavi, beyaz ve koyu mavi. Koyu lacivert kullanacağım. Tabii istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz ama bence mavi boncuğa bunlar çok yakışıyor. Şimdi göz bebeği için koyu lacivert kullanacağım. Ve üstteki bu aparata tam ortasına şöyle birazcık sarıyorum koyu lacivert yünü. Sardım. Ve şöyle ucunu içeri sokuyorum ki diğerini sararken rahat edeyim. Göz bebeğini yaptıktan sonra açık mavi yünle gözü oluşturuyoruz göz bebeğine. Ne yapıyorum? İki yana birazcık taşarak şöyle ve koyu lacivertin üstünden geçerek mavi yünü sarıyorum. Beyaz yüne geçiyoruz şimdi. Beyaz yünü de sardıktan sonra şimdi lacivert yünü saracağım her tarafına. Şu beyazı da sabitliyorum. Ve tüm yüzeyi kaplayacak şekilde bu saks mavisi benim yünüm tabii ki. Lacivert de olabilir. Hepsini sarıyorum.
Her tarafını da en son lacivert yünle kapladıktan sonra aparatın diğer tarafına geçiyorum. Ve aynı kalınlıkta sadece lacivert yünle sarıyorum. İki tarafın kalınlığı da eşit oldu. Bu tarafa sadece lacivert yün kapladık. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aparatlarla işimiz çok kolay. Birinin yardımına ihtiyaç olmuyor. Her iki tarafı da şöyle sıkıştırıyorum. Şöyle. Şimdi ip bağlayacağım tam ortasından. Onun için birazcık lacivert ip kesiyorum. Ve tam ortadan şöyle makasla bütün yuvarlağı kesiyorum. Her tarafını kestim. Şimdi tam ortadan o kestiğim lacivert yünü geçiriyorum. Aparatlarda işte bu çok kolay oluyor. Diğer tarafta olursa tek başınıza biraz yapmak zor oluyor. Birine tutturmanız gerekiyor. Ama onda da yapılmayacak bir şey yok. Daha önce yaptım pomponları biliyorsunuz. Şöyle tam ortadan sıkıştırarak ipi bağlıyorum. Burada bağlamaya dikkat edin. Gerçekten bağlandığından emin olun. Çünkü aparatı çıkarttığınızda birden yünler dağılabilir. Buradaki tek püf noktası bu. Çok sıkı sıkı bu ortadaki yünü bağlamak. Şimdi aparatı şöyle tam ortadan çıkartıyorum. İki yandan da şunları çektik mi aparat çıkıyor. Pomponumuz da ortaya çıkıyor. Bakar mısınız? Harika görünüyor. Şimdi elimle düzeltiyorum ve sadece makasla hafifçe kesip şekil vereceğim. İşte bu kadar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ortadaki koyu lacivertleri şöyle birazcık ortaya topluyorum. Mavileri de aynı şekilde. Şöyle hafif ittiğinizde zaten birbirine karışmış olan yünler hemen birbirinden ayrılıyor. Şimdi de düzeltmek için fazlalıkları kesiyoruz.
İşte göz bebeği oldu. Şimdi de mavi kısmı yapalım. Şöyle ortaya doğru çekeyim. Böyle kestikten sonra zaten birbirine hiç karışmıyorlar. Yapımı çok zevkli ve kolay. İşte ponpon nazar boncuğumuz hazır. Şöyle fazlalıklar varsa onları da şöyle içeri doğru alın. Uzun kısımları makasla düzeltin. Hiç uzun kısım kalmadığında hiçbir zaman karışmayacak, harika, şekli bozulmayacak nazar boncuğu pomponunuz hazır olmuş olacak. İstediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. İstediğiniz süslemede kullanabilirsiniz. Ben böyle ucunda yününü bıraktım. Oraya mavi boncuk koyabilirsiniz. Farklı farklı boyutlarda nazar boncukları yapabilirsiniz. İsterseniz minicik yaparsınız, minik aparatla yaparsınız. Onu da böyle bileklik, terliklerinize süs, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İşte nazar boncuğu ponpon yapmak bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yaptıktan sonra da fotoğraflarını bana Instagram adresimden, ki biliyorsunuz Figen Ararat Instagram adresim, oradan göndermeyi ihmal etmiyorsunuz. Direkt olarak gönderiyorsunuz bana. Orada da yazışıyoruz. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de böyle küçücük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.